Kıymetli takipçilerimiz, herkese selamlar. My Tahmin kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir at yarışı tahmin videosunda yine sizlerle birlikteyiz. Bugün yedi Mart Pazartesi Bursa altılı tahminlerimizi değerlendirdik. Üyelerimize ait bir video arkadaşlar. Günün dokuz koşusunda değerlendirdim. iki altılı mevcut. Ee, günün ilk koşusu maiden bir mücadele, dört yaşlı Araplara ait bin iki yüz metre kum piste çıkacaklar. sekiz safkan bu koşuda birincilik için mücadele verecekler. Ben size bu koşuda beş tane safkan önereceğim. Özellikle favori hanemde sekiz numara Uçan Mavi arkadaşlar. Yani çok iyi bir yarış yapacağını düşünüyorum. Rakiplerinin ise üç numaralı Oya Mer olduğunu düşünüyorum. Hazırlıkları çok iyi. Ekür avantajını değerlendireceğini düşünüyorum. Üçüncü sıradan bir numaralı Ehli Keyif de ihmale gelmez bu mesafede bir yirmi dört gibi tatminkar bir dereceye sahip. Dördüncü sıradan dört numaralı Oyma Kızı. Oymağın Kızı arkadaşlar. Bu safkan da hazırlıkları iyi olan diğer bir safkan. Yani sizi yarışları sizi aldatmasın. doksan gün arası var. Bu mesafede yani etkili bir yarış gelebilir. Orijinal itibariyle bu mesafeyi yapabilecek orijine sahip. Anneden beyefendi ve Oymak Bey arkadaşlar. Yani Oğuz Eren'le etkili bir yarış yapacağını düşünüyorum. Son olarak da beş numaralı Şeref'in Kızı, diğer bir hazırlığı iyi olan safkan arkadaşlar. Bu safkanı da önereceğim. Umarım bu beş safkanla da bu koşuyu atlatırız. Ve günün ikinci koşusu şartlı beş dişi bir mücadele, dört ve yukarı İngilizlere ait bin dokuz yüz metre kum piste çıkacaklar. sekiz safkan bu koşuda birincilik için mücadele verecekler. Ben size yine bu koşuda beş safkan önereceğim. Özellikle favori hanemde beş numaralı Bal Kızı diyeceğim ben. İhmale gelmez arkadaşlar. Etkili bir yarış gelecektir. İkinci sıradan bir numara Caliente. Bu iki safkanı özellikle önereceğim arkadaşlar. Bu iki safkansız oynamayın derim. Çok formda bir numara Caliente'de. Ama ben beş numaralı Balkız'ın son yarışını çok beğendim. Etkili bir yarış gelecektir diye düşünüyorum. Rakibinin ise bir numara Caliente olduğunu düşünüyorum. Bir çizgi çekeceğim. Çok geniş oynayanlara özellikle sekiz numara Toriçem de iyi hazır. yedi numaralı Sevidi Bella da rakip olabilecek kaliteye sahip ve son olarak da dört numaralı Pixie diyeceğim. İhmale gelmeyecek bir safkan olduğunu düşünüyorum. Anneden de Amerikan orijin. Bu mesafede de tatminkar derecelere de sahip arkadaşlar. Bu üç safkanı da önerdikten sonra umarım bu beş safkanla da toplamda bu ayağa geçeriz arkadaşlar. Ve günün üçüncü koşusu şartlı beş bir mücadele. dört yaşlı Araplara ait iki bin metre kum piste çıkacaklar. altı safkan bu koşuda birincilik için mücadele verecekler. Ben size bu koşuda üç safkan önereceğim. Özellikle favori hanemde beş numaralı Polatlı Rüzgarı diyeceğim. Ben iyi bir yarış bekliyorum. Rakibinin ise üç numaralı Uzay Destanı olduğunu düşünüyorum. Ve son olarak da bir numaralı Öner Bey'i de önereceğim arkadaşlar. Etkili bir yarış gelebilir diye. Umarım bu üç safkanla da bu koşuyu atlatırız. Ve günün dördüncü koşusu ikinci altının başlangıcı handikap on dört dişi bir mücadele. üç yaşlı İngilizlere ait bin dokuz yüz metre kum piste çıkacaklar. on bir safkan bu koşuda birincilik için mücadele verecekler. Burada ben bir safkanı çok önde tutuyorum. Yarışı kazanmasını bekliyorum ama risk almak isteyen arkadaşlara önereceğim ama rakiplerini de önereceğim. Özellikle iki numaralı Cosmic Storm arkadaşlar. Ben çok iyi bir yarış yapacağını düşünüyorum. İyi de hazır. Torok temsilcisinden uzayan mesafeyle yine alternatif olarak değerlendirebilirsiniz. Rakiplerinin de dört numara Çiçe Bella olduğunu düşünüyorum. İkinci, üçüncü sıradan üç numaralı Tibidabu etkili bir yarış gelebilir. Dördüncü sıradan beş numaralı İncirli İncisi de etkili bir yarış gelebilir arkadaşlar. Beşinci sıradan sekiz numaralı Sesenday Ono etkili bir yarış gelebilir Skysfair temsilcisinden ve son olarak da bir numaralı Sultan Celin diyeceğim ben arkadaşlar. Umarım bu altı safkanla da bu koşuyu atlatırız. Ve günün beşinci koşusu şartlı üç bir mücadele, üç yaşlı İngilizlere ait bin üç yüz metre kum piste çıkacaklar. sekiz safkan bu koşuda birincilik için mücadele verecekler. Ben size bu koşuda banko önereceğim. Son yarışında ikincilik yaptı ama yarışı force etti. Sert grupta ben gene bir beyaz bayrak ayna yapacağını düşünüyorum. Kısalan mesafeyle yine Mustafa Çiçek idaresinde dört numara Öykü Can arkadaşlar. İyi bir yarış yapacağını düşünüyorum. Ben yarışı kazanmasını bekliyorum. Benim bankom. Umarım bu bankoda da yanılmayız. Ve günün altıncı koşusu Gelibolu koşusu kısa vade sekiz dört ve yukarı İngilizlere ait iki bin yüz metre kum piste çıkacaklar. altı safkan bu koşuda birincilik için mücadele verecekler. Açıkçası birbirine çok iyi denk bir mücadele. Yani burada uymayan bir beş safkan var ama kural hatası yapmamak için söyleyeceğim onu da. Özellikle favori hanemde üç numaralı Siempre etkili bir yarış gelebilir. İkinci sıradan dört numaralı Billy Kid diyeceğim ben. Çok formda. Yine bu safkandan da iyi bir yarış bekliyorum. Üçüncü sıradan bir numaralı Akıncı. Mesafeyi kısaltabilirse etkili olabilir. Dördüncü sıradan dört numaralı pardon arkadaşlar beş numaralı Master Wizard arkadaşlar. Etkili bir yarış gelebilir. Ve altıncı sıradan şey beşinci sıradan iki numaralı Paryon da ihmale gelmez arkadaşlar. Etkili bir yarış yapabilir gene. Bir öncekilerini kazandığı iki yarışını. Ve son olarak da kural hatası yapmamak adına altı numaralı Tell Me Boy diyeceğim ben. Çok geniş oynayanları da yazabilirse Safkan'ı da yazsın derim. Yani zaman zaman böyle ters durumlarda olabiliyor arkadaşlar. Ben açıkçası pek tutmuyorum ama zaman zaman böyle e, yarışlar yapabilen bir safkan etkili olabilir. Ve, ve günün yedinci koşusu kısa vade sekiz üç yaşlı İngilizlere ait bin dört yüz metre kum piste çıkacaklar. altı safkan bu koşuda birincilik için mücadele verecekler. Arkadaşlar ben bu koşuda dört tane safkan önereceğim. Özellikle bir safkanı çok önde tutuyorum. Son yarışını çok beğendim. Papa Kalem temsilcisi iki numara Alafa'yı önereceğim. Alternatif olarak da bu safkanı değerlendirebilirsiniz. Rakiplerinin ise özellikle altı numaralı Kara, Kara, Kara Kraliçe arkadaşlar. Bu safkandan çok iyi bir yarış bekliyorum. Hazırlıkları çok iyi. Yani bu pisti de yapabilecek orijine sahip bana göre. Smart Robin temsilcisi anneden Motinket çok kaliteli bir safkan yani. Grup birde bile dördüncülüğü var. Bu grubu geçebilecek gücü var arkadaşlar. Bu safkana dikkat, özellikle altı numaralı Kara Kraliçe yüzünden bu Halafa'yı da direkt banko öneremedim açıkçası. Tabii diğer iki tane daha önereceğim. Çünkü hazırlıkları iyi bu safkanların da. dört numaralı Sonar Bey ve üç numaralı Master of Poppers arkadaşlar Mehmet Kaya idaresinde. Tabii bu üç safkanı önerdikten sonra umarım başarı gelir.
Ve günün sekizinci koşusu Maiden bir mücadele dört yaşlı Araplara ait bin iki yüz metre kum pistte çıkacaklar. Bu koşuda ise ben gene beş safkan önereceğim. Özellikle favori hanemde üç numaralı Meltamovo arkadaşlar. Bu safkandan da çok iyi bir yarış bekliyorum. İnanılmaz hazır. Kaysberg temsilcisi. Bu safkanda da risk alabilirsiniz diye önereceğim. Rakiplerinin ise bir numaralı Bilşen olduğunu düşünüyorum. Üçüncü sıradan yedi numaralı Yaşar Ağat'ın çok iyi hazırlıkları var. Demir Deven temsilcisi. Kısa mesafede etkili olabilir. Dikkat. Dördüncü sıradan dört numaralı Rüyanın Kızı ve son olarak da iki numaralı Siyah Gül. Benim takip ettiğim bir safkan. Son yarışlarında iyi bir şey yapamadı ama bu mesafede bir yirmi dört gibi de iyi bir derecesi de var arkadaşlar. İhmale gelmez bence. Bunu da atlamayalım dedim. iki numara Siyah Gül. Her zaman öneriyorum bu safkanı da. Ve bu beş safkanla da umarım başarı gelir arkadaşlar. Ve günün son koşusuna geldiğimizde ise şartlı dört bir mücadele dört ve yukarı Araplara ait bin iki yüz metre kum piste çıkacaklar. on bir safkan bu koşuda birincilik için mücadele verecekler. Ben size, size bu koşuda üç tane safkan önereceğim. Özellikle favori hanemde yedi numaralı Toros Dağı. Çok iyi bir yarış yapmasını bekliyorum. Kısalan mesafeyle yine yarışı kazanacaktır diye düşünüyorum. Umarım yanılmam. Bu safkanda da risk alabilirsiniz diye önerebileceğim. Ama rakipleri de iki numara Kapaklı Can. Bir önceki ikinciliği müthiş bir otuz beş içinde bin altı bin dört yüzünde. Bu mesafede bir yirmi bir gibi iyi bir derecesi de var. Etkili olabilir. Gençliğini kullanabilir arkadaşlar. Bu safkanı da önereceğim. iki numara Kapaklı Can Mustafa Çekidersin ve son olarak da altı numara diğer ekürlerden Rus Damat arkadaşlar. Bu grubu geçebilecek gücü var bana göre. Bu safkanı da önereceğim. Umarım bu safkanlarla da bu koşu gelir ve yine bir Bursa programının sonuna gelmiş bulunmaktayız. Ve son olarak da at koşar, My Tahmin kazandırır diyerek yazdığınız atlar ganyan olsun. Herkese bol şanslar diliyorum. Bir sonraki tahmin videosunda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.